Önce biri aradı. Muharrem abi aradı.
Erdal abi yine balık tutuyor. Şu an kıyıya alıyor. İsrail sazanı. Güzel bir sazan. Ah, kafamızı gözümüzü kırdı az kalsın Erdal abi.
Güzel selam söyle.
Sazan abi.
Erdal abi.
Sazanı.
Erdal abi sazan sevdasına bizi az kalsın kafamıza indirdi oltayı.
<laughs> Güzel, güzel.
İyi savurduk kendimizi.
Abi rampa olduğu için.
Evet. Aynen, sıkıntılı, Sıkıntılı bir durum.
Savurmak zorunda kalıyorum.
Hayır abi, seninle alakalı bir şey değil.
Da batak.
Aynen.
Biraz sıkıntılı arkadaşlar.
Tamam abi.
Eyvallah. Evet sevgili arkadaşlar, yine bir hafta sonu klasiği. Yine İbrahim Usta, Berat abi ve ben olmak üzere üçlü bir ekiple göl kenarındayız. Bu arada İbrahim abi gördüğünüz gibi gökçenez avına devam ediyor. Güzel hareket alıyoruz arkadaşlar. İsrail sazanı, bıyıklı balıklar, gökçenezler. Bayağı bir keyifli geçiyor. Videonun tamamında hepsini sizlerle paylaşacağız inşallah. Takipte kalıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Balıkçı arkadaşlarımız, hobidaşlarımız av esnasında balığı getirirken muhtemelen takıldı balık ama geldi.
Dayı, kamerayı kapat dayı.
<laughs> Güzel güzel. Sazan.
Ya dedim herhalde bir 10 kilo vardır ya.
Bu çok ağırdı abi ya. Çok aşırı ağırdı. Ya topla malzemeyi, gidelim hadi ya.
Direkt fileye alacaksın. İbrahim abi, duydunuz arkadaşlar. Direkt fileye.
Sarıdır galiba.
Evet. Şıpşıpın yanına gitti balık orada.
Güzelmiş ya.
He. İsrail miydi?
Evet, direkt fileye alabilecek mi?
Yok. Koparır. Sakat yerde duruyor. Hadi be.
Uğraştırma hayvanı.
O kaçmayı hak etmiş.
Ya fileye girecek ya kaçacak.
Kaçtı.
Evet, Erdal abi bir vuruş daha aldı. Ama yanıltıcı bir vuruş mu emin olamadı. Yokluyor balığı. Bir yokla bakalım Erdal abi. Sanki boş geliyor gibi.
Boş. Boş, boş.
Evet. Balık arada böyle yapabiliyor arkadaşlar. Mısır aldı gitti. Canı sağ olsun, o da onun hakkıydı. Yapacak bir şey yok. Erdal abi sarıp yeniden atacak. Evet, İbrahim abi de şıpşıplan bir balık aldı şu an. Kaçırmazsa inşallah. Evet, kaçırmadı.
Yok, Kaçırmadı.
Güzel bir İsrail sazanı. Evet.
Bunu bıraktım gitti, bari buraya alayım.
İbrahim abi, tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Şovunu yapıyor yine.
Hakikaten o diğer sazan benim ilk sazanım. O niye kaçırmıyor?
Şov yaptın.
<laughs> Fazlasıyla.
Bazen şov uğruna balık kaçıyor İbrahim abi.
Aynen.
Koca yayınlar, koca sazanlar az kaçmadı şov uğruna. Çıkarınca kıskananlar.
Sarışa bakın arkadaşlar.
<laughs> Çıkarınca kıskananlar çatlasın.
Sarışa bakın. Yavaş.
Oo, çekiştirdi.
Yavaş. Yavaş.
Dur dur İbrahim abi.
Abi sen çek. Ha sarıyor zaten. Çok
şeymiş ya. Aynen. Aha yere taktı.
Dur dur dur.
Yere taktı. Dur İbrahim abi. Yere taktı yere. İğne yere. Dur kurtardım. Dur İbrahim abi direkt dışarıya al.
Tamam aldım. Yine güzel bir sarı öyle değil mi ya?
Ben seni sarıyorum İbrahim abi. Ben kaçış ya sen.
Ben balığı böyle kaçırırım.
Hayırlı olsun. Oo.
İsrail kambur gibidir alan. İsrail kamburu.
Evet.
İsrail, İsrail güzel.
Güzel bir iş var.
Alabilir miyim?
Oltadan oltaya koşuyoruz arkadaşlar.
Bir çek.
Eyvallah sağ olasın.
İsrail'dir herhalde. Benim balık ne çabuk buraya geldi.
Bak kameraya bakacağım Murat abi. İbrahim abiye bakmayacağım.
Ben ona bakıyorum. Hiç kameraya bakmıyorum Erdal abi.
Bıraktı orada.
Bıraktı mı?
5 dakika. 5 dakika.
5 dakika gelir mi?
5 dakika.
10 dakika.
Hadi 5 de benden olsun, ayıp olmasın. 5 dakika doldu mu?
Ne vurdu?
5 dakika bile dolmadı lan.
Bekle daha 5 dakika dolmadı. 4 etti.
<laughs>
Ağız yamuk dedim ki.
Tırsı tırsı. Aha, bırak onu ya, bırak onu. Oy yavrum benim. Vallahi olan da gitti.
Evet, Erdal abi yine bir şu an sarıyor.
Yolun Erdal abi köşede ağzını koparıp düşürmezsen iyidir.
Yok.
Sonra gelecek.
Yok, geldi geldi. Geldi.
Lan öyle bu ne sarı ya?
Yine elime geçti.
Normaldir Erdal abi.
Yine mi?
Kesin solucan gibi değil mi?
Sen geç. Bunlar solucana benziyor aynen.
Solucan daha solucan.
Kapı üstü bırak abi. Kaç. Yok yok tamam.
Yine evde durmak istiyorum.
Yani iğneden koparıp kaçmazsa
Evet, İbrahim abi bir aksiyon aldı. Güzel balık da koşuyor var. Kaçırmazsa
Geleyim mi?
balık da onu foşurdatıyor.
güzel balık. Ha?
Allah Allah.
Kilolu kilolu Erdal abi.
Kaçırmadı, tamam.
Oo, güzel.
Güzel bir kilo İsrail daha.
Sen
Dere sazan aslında bunlar biraz daha.
bayağı da iri ama Erdal abi.
Evet.
Bırakabiliyorum. Biraz daha kaçmaz.
Ermo bırak.
Yani
Evet, İbrahim abi bir balık daha aldı. Peş peşe balık alıyor. Ben Erdal Bey. Evet, balık da.
Olacak.
Aa, bu seferki sarıdır.
Evet, sen de sarı al.
Bu yetmez sazan. Evet İbrahim abi, bugün senin şov günü.
Kendimi tebrik ediyorum.
Kendini tebrik edebilirsin.
Aha, işte beklediğim an geldi. Beklediğim an geldi.
Birazdan çekeceğim.
Ama 4-5 kilo
Evet. İbrahim ustamız yine yapıyor şovunu.
ya da yapmaya çalışıyor.
Hala yapmaya çalışıyor bu sporu.
Yine kovaya atacağım diye kaçırmasaydı.
Yani aynen.
Bak arkadaş, bak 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 arkadaş, bak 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 kaçtı bak. Az kalsın kovaya giriyordu. <laughs> İbrahim Usta şov yapmak istedi ama olmadı.
Alamadık kovaya.
Evet, İbrahim abi şov üstüne şov yapıyor.
Bu sefer sarı.
Yakalamalara ve kaçırmalara doyamıyor.
Coştun İbrahim, coştun. Bu güzel.
Oo, güzel bir sarı.
Güzel bir sarı. Yakalıyor, kaçırıyor. Yakalıyor, kaçırıyor. O bile hep yapıyor.
Yakalamalara ve kaçırmalara doyamayan İbrahim abi bugün hem çok yakalıyor hem çok kaçırıyor.
Kendisini tekrar tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Ha, aldı balıklar. Yine İbrahim abi.
Yine İbrahim abi. Yine bir balık daha.
Güzel.
İsola çok hareket yapıyor. Aha. Bizim pişmişler. Evet İbrahim abi seni yine tebrik ediyoruz.
5 kiloluk vallahi bayağı büyük.
Selam
Balık üstündeymiş Vedat abi, hiç haberimiz yok.
Allah Allah.
Vallahi. Bak bak.
Evet Erdal abi de bir aksiyon aldı ama biz onu aha balık da gitti.
Yok gitmedi.
Geldi.
Balık daha üstünde.
Gitti değil mi? He, tamam kaçırmamış Erdal abi. Ay üstünde bir şey yok şu anda. Takip ediyoruz.
Balık daha üstünde abi, kaçmadı.
Balık geliyor geliyor. Erdal abi kova suya bırakınca ben kaçtım ama kaçmamış.
Ulan makara kilidi açılmış.
He makaranın kilidi açılmıyor. Tamam orada da değil.
Güzel bir İsrail.
Evet güzel.
Bu ne Erdal abi?
Erdal abi kaçırma onu.
Kiloluk gibi yaptın kendini ama.
Dur Erdal abi. Evet arkadaşlar Erdal abi de şu an bir hareket aldı. Bir sayfa bende oldu. Haydi be.
Aha kaçtı.
Olsun sağlık olsun.
Bir tane de ben kaçırayım ya.
Bir tane
Ne var yani, hep ben mi kaçıracağım?
<laughs>
Bekle işte işte.
bekleyeceğim, yok kalsın.
Heh. Evet evet.
Evet.
Evet evet.
Acele yok.
Ne ya acele yok. Ne olur ne olmaz, yok sarı değil sarı.
Sarıdır nedir? Hayır şey.
Ne olur ne olmaz dedim yine işte durayım.
Evet evet.
Şuna var Vedat abi.
Abi ver parmak ver şunu.
Açtım açtım. Videoyu açınca açtım. Evet arkadaşlar. Karizmatik gözlüklü Vedat abimiz gözlüğü takınca yakalıyor.
Gözlüğü takınca yakalıyor abi, yoksa yakalayamıyor.
Yapıyor bu sporu.
Orada bir şey yaptı.
Geldi geldi.
Evet.
Evet.
Sarı.
Sarı sarı.
Güzel bir sarı.
Tamam.
Hayırlı olsun, Vedat abimiz de bu sporu yapıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hep İbrahim abiyle Erdal Usta yapmıyor. Vedat abi de yapıyor arada bir.
O da öğrenmiş canım.
Bu işi başlatan o zaten.
O da öğrendi ya.
Öğrendi değil mi?
Tabii tabii. Vay balığım gitti demeden.
Hala uğraşıyor.
Tabii. Hadi bakalım bir balık daha bekliyorum.
Vay İbrahim abi balık gitti demeden.
İbrahim abi de var balık. Evet.
Evet.
Oo nasıl çekiştiriyor. Bu iyi bir balığa benziyor valla.
Aha benim şey neredeydi?
Bu sarı olabilir bu ha.
Çuvalın üstünde, çuvalın üstünde. Çuvalın üstünde.
Evet, İbrahim abi bir aksiyon daha aldı.
Kamera ilerliyor mu? Bak. Saat sayıyor mu?
Bakalım ne çekecek.
Evet bakalım.
Sabırla bekliyoruz biz de. Esnetme İbrahim abi, indir biraz ucunu. Es verme, es verme.
Balığı göremedim. Sarıymış ya.
Balık ha orada. Balık burada.
Sarıymış valla. Değil mi? Sarı olabilir.
Balık burada.
Bak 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 bak. Namusa bak ya.
Çok oynama, kaçmasın İbrahim abi.
Biraz iri bir şey yapalım. Hazırlık yaparken bize çekti. Burada çubuk var ya.
Evet. Evet. İbrahim abi yine tebrik ediyorum. Sen de kendini tebrik edebilirsin İbrahim abi.
<clears throat> Kendimi tebrik ederim arkadaşlar.
Peki. <laughs>
Hop şimdi bak.
İlk balık soda, ikinci balık çikolata.
Abi
Tamam.
ya küçük balıktı.
Olabilir. Küçük balık da olabilir. Ha seni küçükten vurdu ya.
Balık sayılmıyor.
Seni ne şamandıra daha güzel vurdu valla.
Çiftçiden şamandıraya vurdu. Küçük balık ya.
Bu balık sayılmıyor abi.
Balık yok yani. Kandırma böyle pezevenk var.
Ya yemin ediyorum şu an. Yapıştı. Soda geldi Erdal abi.
Evet, Vedat abi.
<laughs> Darısı
<laughs>
Sodalar Vedat abinin.
çikolatanın başına.
Dur İbrahim abi. Dur çikolatayı kaçırmayak dur.
<laughs> Ya artık gitti.
<laughs> Aha, alamadı.
Seni ilgilen. Geldi.
İbrahim abi geldi geldi geldi.
Alamadı, alamadı.
Beni ilgilendirmiyor, ben dedim.
Alamadı abi.
Erdal abi ben ne dedim?
Tamam da alamadı abi biz.
Yok yok, o sayılır o.
Yok sayılmaz.
Allah Allah.
Tabii ilk balığı ara dedi.
Eyvallah sayılmaz. Balık kaçtı.
Kaçıran demedik ki. <laughs>
Ha dedim suyun içinde yakalayayım yine de kaçırmayayım da Erdal abi yine gitti.
Gene de senin için uğraştık ama Vedat abi.
Gene olmadı yani.
Gelecek abi, gelecek. Onu ben alacağım bak, iki oltadır Erdal abi.
Yani şimdi hem balık kaçırıp hem sodasını içmek de olmaz ya Erdal abi.
Değil mi?
Olacak olacak öyle.
Olmaz.
Sana.
Aha Mevlüt abi berkine geldi balık. Aha.
Aa.
Soda geliyor.
O zaman arkasından çikolatayı ayarlayacağım.
He, beni ilgilendirmiyor valla. Soda geldi. Soda garanti. Su çikolata hazırlık yap. Aha. Vallahi burada kaçtı.
Al bak.
O da mı kaçırdı?
Ha, gökçenes takılmış.
O da kaçırdı.
Onu balıktan saymıyorum İbrahim abi.
Yok bunu saymayacağım değil mi? Aha sazan geldi. Üstünde üstünde. Yapıştır.
Tamam.
Ama benim oltada da ufaktan bir hareket yapıyor.
Tamam. Sodalar garanti.
Ben de öyle demiştim.
Yok yok garanti.
Velat abi de öyle demişti.
Garanti garanti. Hem de güzel balık. Es verecek durum mu abi?
Fileye düşürme, fileye düşürme.
Yok yok. O sodalar ısmarlanacak abi. Oo,
Sağ yap, sol yap.
Yok balık güzel abi.
Oradan sonra ısmarlamamak balık kaçırmaz. Ne ya güzel güzel dedim bizi korkuttun. 5 kilo bekliyorum, 10 kilo bekliyorum.
Ama sodalar geldi.
Ha, soda garantiledir. Soda garanti. Darısı çikolatanın başlarda abi.
Amin.
Aa, baba baba.
İbrahim abi çikolata ısmarlamamak için balığın ağzını yırttı. Erdal abi.
Yo yo.
Ne yapıyor?
O mısırı toplasana. Öyle neyse tamam gitti.
Dur şimdi ayarlarız. Evet İbrahim abi
Es veriyor he.
Yo ben ama bak ikisi birden garantiledim yani.
bir vuruş daha aldı.
Erdal abi yanlış mıyım?
He.
İki oltayla birden garantiledim yani.
Ama bu
İyi hadi bakalım.
Yok garanti garanti. Ama kıyıda kaçırabilirim ben söyleyeyim. <laughs>
balığı çeken çikolata alacaktı.
Yani kıyıda kaçırırsa biz bil iki çikolata ısmarlamak içindir. <laughs>
Evet. Vallahi yine boncuğa İbrahim abi.
Ya sırf size karşı ayıp olmasın diye suya girdim ha. Yanlış anlamayın demeyin yani kaçırdı.
Yine boncuğa vurmuş İbrahim abi.
Çok güzel bir İsrail.
Demek ki o boncuk iş yapıyor.
İş yapıyor yapıyor.
Aldı mı?
Aldı abi.
Bayağı iri.
Hadi bak çikolatalar da hayırlı olsun.
Evet. Erdal abi.
Evet.
Bu sefer de şey iddiasına girer. Aha, aha Erdal abi aldı. Gerek kalmadı.
Ne ne? Ne ne?
Ya. Sen aldın balığı artık ben daha söylemem. Kaçırdın.
Yok kaçırmadı.
Kaçırma kaçırma. Ha, tamam aldım.
Sarı.
He sarı at bana. At bana. At at at. Küçük güzel bir sarı.
Biri de burada ha.
Evet. Geldi Velat abi geldi. Kinder Chocolate bile demedim.
İbrahim abi Kinder Chocolate alacak. İsrail bütün
Sakin evet sakin.
Abi güzel bir İsrail ama ha.
çikolataları, idaları, midaları götürüyor.
Bu da büyük.
Oo, bu baba bir İsrail.
Bunda maşallah var.
Yok.
Bu baba bir İsrail. Veya dere sazanı artık ne dersen de.
İyi. Güzel etli butlu.
Seni tebrik ediyorum İbrahim abi.
Ben kendimi tebrik ediyorum. <laughs>
Tamam.
Aha.
Ya demiştim ama.
O neydi be?
İbrahim abi, İbrahim abi, İbrahim abi.
Aha, aha. Ben de sizden bekliyorum ha.
Oo güzel çıkış İbrahim abi.
Evet evet evet.
Vallahi biz bugün İbrahim abi video çekmekten sıkıldık. Acemi şansı olacak herhalde bugün biraz Fazla <laughs> fazla çekti.
Acemi balık. Ulan sonunda bir tane file sokabileceğim miyim? Belki de sokamadım. Soktum.
Ha, az kalsın kaçtı.
Yok, bilerek öyle yaptım. Şey, iğne takılmaz. Erdal abi, sonunda bir tane file soktum.
Girdi mi?
Girdi girdi.
Hadi yine acemi şansına bir tane aldın İbrahim abi.
Üç kaçırmadan sonra yanıma gel.
Gevşetti ama.
Benimki Sabahattin Uri. Sen dedim ya oraya gitme, zil görmezse benim yanıma gel.
Evet, benim oltayı da gömdü İbrahim abi. Şu an aynı anda iki kişi.
Benimki bıraktı sanki o.
Çekeyim mi?
Bıraktı.
Evet.
Öyle kamerayı bana ver.
<laughs> İbrahim abi kime niyet kime kısmet.
Evet.
Evet arkadaşlar.
İkinci çikolata vakası yaşıyoruz.
<laughs> Oltayı bana geçiriyordu Vedat abi kaçırdı.
Çikolata demeyecektim Erdal abi.
Kaçtı mı?
Vedat abi kaçırdı.
Çikolata demeyecektim abi.
Demeyecektim.
İbrahim abi de kaçırdı.
Ben oradayken bıraktı.
Evet sevgili arkadaşlar. Keyifli geçen bir avın daha sonuna geldik. Vedat abim, İbrahim abim maşallahları vardı. Benim de tabi öyle.
<laughs>
Güzel bir av oldu.
Kendimi hiç eksik etmeyeyim diyorsun yani.
Kendim eksik olursam olmaz. İnşallah videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olup takipte olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça ve dostça kalın. Bir sonraki avlarda görüşmek dileğiyle.